Hey kızlar, ne yapıyorsunuz? Dersler nasıl gidiyor? İyi işte, ne olsun kanka. Dersler iyi, görüşemiyoruz seninle bu ara. Gelmiyorsun. Ne yapayım kanka ya, dersler, ödevler. Aha, annem arıyor. Efendim anneciğim. Kız Mirve, nerede kaldın kızım? Ne zaman geleceksin? Tamam anneciğim, gelirim birazdan. Of ya, yine annem arıyor. Efendim anneciğim. Kız Mirve, nerede kaldın kızım? Hani bir saate geliyordun. Ne bitmez ödevlermiş bunlar böyle. Ya uf tamam, uf tamam anne ya. Ya geleceğim bir saate geleceğim ya. Ya. Bir saat mi dedin? Kız Mirve, parçalarım seni. Baban gelecek. Çabuk koş eve gel, çabuk. Tamam arkadaşlar, sorun yok. Allah, babam arıyor, babam. <laughs> Efendim babacığım.
Merve? Neredesin sen kızım? Eve geldim yoksun. He? Kimden izin aldın sen?
Şey babiş, arkadaşlarımla birlikte ödev yapıyordum da e, bir saat daha kalıp.
Kız, bana bak. Akşam saat kaç oldu? Bu saatte ödev mi olur? Hava karardı. Çabuk eve geliyorsun. Yoksa çok fena olur. Külahları değişiriz ona göre. Ha, çabuk. Beş dakika içinde.
<laughs> Tamam babiş, beş dakika içinde evdeyim, tamam tamam. Kızlar benim gitmem lazım, babam gelmiş, beni çok özlemiş. <laughs> Öf ya, daha ödevlerimi yapacağım, daha ödevlerimi yapmadım. <laughs> Böyle olmak zorunda mı? <laughs>